Merhaba, bugün sizinle çok eğleneceğiz arkadaşlar. Son haftalarda çok güzel videolar yaptık biliyorsunuz. O yüzden bu videoda biraz eğlenelim istiyorum. Sizinle harika bir oyun oynayacağız. Hazır mısınız? Biraz sonra ne yapacağımızı anlatacağım ama öncelikle Anıl'ı bulmam gerek. Onsuz eğlenirsek de küsebilir çünkü. Anıl yeter artık, hadi kalk. Bugünü tatil ilan ediyorum.
Neden?
Arkadaşlar biliyorsunuz bu çocuk bu yaz full çalıştı. Çok güzel videolar hazırladı. O yüzden bir ödülü hak etti bence. Evet, şöyle bir şey düşündüm. Kendisi bir Pokemon aşığı biliyorsunuz. Ama henüz yeni Pokemon oyununu oynayamamıştık.
Evet, biraz meşguldüm de ben o yüzden. O neden acaba?
O yüzden bugün dedim ki seninle bir Pokemon maçı yapalım.
Gerçekten mi? O gün bugün mü?
Evet hadi gel. Burası çok sıcak olmuş Anıl. Senin ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Harika bir eğitmen yapacağım. Pokemon'larını toplayacaksın, sonra da beşe beş maç yapacağız.
Of!
Birlikte yapacağız. Ne dersin?
En iyisi olacağım. Kimsenin olmadığı kadar.
Hep bu anı bekliyormuş yalnız. İşim var, yapamam şimdi, ben bir işim bitireyim de yok farkındaysanız. <laughs> Hemen geldi. <laughs> Sen nereye çekersem geliyor musun acaba?
Ezgi, seni yeneceğim. Bunu sakın unutma. Buraya yazdım.
<laughs> Biz bunları çok duyduk da bu arada. Şuraya koyayım mı hatta? Elim kaldı böyle. Sen koysana. Hemen çalıştırdım.
Hemen yine iş. Heyecanlandım. <laughs> Buraya mı oturmayı tercih ettik bugün?
Evet.
Güzel.
Sen indirdin mi oyunu?
<laughs> Tabii ki indirdim.
Ben haftalar önce söylemiştim onunla da bir türlü fırsat olmadı. Ben sana şimdi oyunu öğreteceğim. En sevdiğim kısım. Size de öğreteceğim. Siz de bu sırada indirebilirsiniz. Açıklamalara koyarım linki. Hemen indirmiş bu arada. Anlatıyorum.
Tamam usta.
<laughs>
Buradaki Pokemon ustamız sen misin?
Benimdir. Başladım. Pokemon Unite beşe beş maç yaptığımız Pokemon'un ilk stratejik bazlı takım oyunu. Yani bir arenada online oynadığınız, multiplayer olarak savaştığınız ücretsiz bir mobil oyun.
Güzel.
Pokemon Unite oyununda biz bir Pokemon eğitmeniyiz ve online olarak beş eğitmen on dakikalık bir maça giriyoruz. Seçtiğiniz Pokemon'unuzla oynuyorsunuz ve Pokemon'unuz maç sırasında gelişip evrim geçirebiliyor. Farklı maç modları da var ama ana harita olan Aeos adlı haritaya bakarsak maça ikiye bölünmüş bir sahada başlıyoruz ve karşı takımın Pokemon'larını yenmek için saldırıyoruz. Bu sırada sahada kimseye ait olmayan vahşi Pokemon'lar da var ve bu Pokemon'ları yendiğimizde de bir eğitmen olarak onları yakalamış oluyoruz. Böylece Pokemon'umuzda Poketoplar birikmiş oluyor. Anladın mı?
Anladım.
Göreceğiz şimdi. <laughs> Sahada bizim ve karşı takımın gol noktaları var ve amacımız bu alanlara girip elimizdeki toplarla gol atmak. Sayı yaptıkça karşı takımın gol alanlarını yok ediyoruz ve karşı takımın savunmasız kalan ana merkezine yaklaşıyoruz. Yani asıl amacımız en çok sayıyı yapmak.
Hmm.
Hmm. Peki mesela ben Charizard'la oynuyorum ama sen Pikachu'yla başlamışsın.
Evet.
O zaman ben çok güçlü olmuyor muyum?
Hayır, çünkü sen Charizard seçsen de Charmander olarak oyuna başlamış oluyorsun.
Ha, mantıklı. Maç sırasında mı evriliyor?
Evet. Seviye arttıkça Pokemon'un özel güçleri de açılıyor.
Hmm, gelişmiş oluyor.
Evet. Ve temel saldırılardan sonra da bitirici büyük saldırılar başlıyor.
Ha, ortalığı yakıyor muyum?
Görürsün bunları birazdan.
Ha.
Şimdi temel bir şey anlattım.
Tamam usta.
Ben bu kadar. Ben çalıştım. Şimdi çıraklarımın iyi oynamasını isterim.
Tamam hadi hadi iyi oynayalım o zaman.
Şimdi önce şey yapalım. Karakterini bir yapalım senin. Anıl indirdi şimdi.
Ezgi'cim.
Benim hazır zaten. Gösteririm biraz sonra.
Evet, eğitmen adımı karar verelim.
Ne yapacaksın? Enbulus. Ahmet Mümtaz Taylan olsun. Ben de on saat isim bulmaya çalıştım. Sonra bir bakalım ne yaptım.
Ne yaptın?
<laughs> Ezgi Zorba.
<laughs> Benim adım Andrea San B oldu.
<laughs> Anıl Çelikkaya yap.
Bundan sonra bana Andrea San diyeceksin.
Andrea B diyeceğiz ama.
Aa, tipimi seçiyoruz.
Bakalım tipini benzetebilecek mi?
E, benziyor bana. Biraz şöyle.
Ha, düşleri gözük. Ay, <laughs> düşleri gözük dedim ya. Gözleri düşük diyeceğim.
<laughs> Düşlerimde gözük. <laughs> Gözlerimde düşük.
<laughs> Bu.
Bak saçlarım... A, şapka takacağım ben zaten.
Tamam, o saçlarından gözükür. Bence en uygun bu senin. Turuncu yapsana sen de. <laughs>
Ha, şapkam geldi. Ha, kıyafet rengi.
Benim sarı.
Senin sarı mı? O zaman ben mor olayım.
Evet. Neden?
Tamam, ben de sarı olayım.
Tamam.
Onaylıyorum. Pika. Bana Pikachu verdi profesörüm. Sana verdi.
Pikachu.
<laughs> Bana bir eğitim veriyor şu an.
<laughs>
Aha, vahşi Pokemon'lar da ortaya çıktı.
Uzaktan da yapabilirsin.
Elektrik atıyorum.
Ben anlattım sana bunları.
Bunlar hep sahada mı? Evet.
<laughs> Evet. Hep sahadalar.
Ama saldırıyor da.
Evet.
Aa, topu aldım.
Evet. Dedim ya işte bu halkaların olduğu yerler gol bölgeleri.
Ha.
Gol atacaksın.
Ama nasıl?
Şey.
Ha, buraya basacağım. Çok yetenekliymişim Ezgi.
<laughs>
Profesörüm beni övdü.
Kova burcu. Diyorum size böyle.
Really trainer.
<laughs> Ay bir şey geliyor.
Ay. Gastly. Deneme maçına başladım arkadaşlar. Ve dediğin gibi Charmander oldum. Charizard'ım Charmander olarak başladı.
<laughs> Bu maçtan sonra birlikte maç yapacağız.
Kaçma, kaçıyorum.
Heh, bak ne geldi.
Dört tane top enerjisi. iOS enerjisi. Hmm, gol atacağım.
Bir de bu sırada oyunda çok güçlü bir Pokemon daha çıkıyor. Onu da takım olarak yenersen on beş puan veriyor. Anladın mı?
Evet. Ama nasıl güçlü bir, efsanevi bir şey mi?
Mesela mesela Zapdos belirdi.
Çok severim.
Onu yendik diyelim. Biz Zapdos'u yenince karşı takıma da elektrik göndermiş oluyor. O da çok güzel bir özellik olmuş.
Güzel, havalı.
on beş puan veriyor.
Nice.
İyi puan yani.
Sonra onlarla sayım atıyoruz.
Evet.
Şimdi anladım. Biraz geç anlamış olabilirim. Unite hareketini deniyorum Ezgi.
Dene. <laughs> Etkilendin mi?
Etkilendim. <laughs> Öğrendim. Şimdi biz beş kişilik takım olarak mı ka- karşı takıma saldıracağız?
Hı hı. Evet.
Güzel.
Mesela iyi oynuyor şu an.
Teşekkürler profesör.
Tamam hadi sen artık git işini yap. Ben oyun oynayayım şimdi.
Ezgi.
<laughs>
Ben de oynayacağım. Sen de bize profilini göster.
Gösteriyorum.
Aa, Ezgi.
Ne oldu?
Beni kandırdın.
Aa, doğru. <laughs> Benim sarı.
Ben sarı mı?
Evet.
Neyse sen mor ben sarı olmuş olduk.
Evet.
Sen Pikachu almışsın, ben Charizard aldım. Sen oradan Pikachu'yu seçmişsin, ben Charizard'ı seçtim.
Evet. Ben Pikachu'yu seçtim. Ben, ben de böyleyim. Saçlarım böyle turuncu. Kıyafetim mor. Yanımda Pikachu'm var.
E çok güzel. Bak burada yıl dönümü meydanı var. Ne kadar seçenek var burada, bunlar ne?
Şimdi burada her gün giriş yaparak alabileceğin ödüller var.
Ödülleri severim.
Bu sırada Pokemon Unite birinci yılını kutluyor arkadaşlar. Ve birinci yıla özel etkinlikler de hazırlamışlar. Mesela bu etkinliklere özel Pokemon'lar da geldi. Öyle etkinlikler de oluyor.
Anladım. O Pokemon'ları alabilecek miyim?
Önce Glaceon etkinliği geldi.
Glaceon severim.
Bu görevleri tamamladıkça buz Pokemon'u Glaceon senin oluyor. Buzzwole geldi. Onu da aynı şekilde alabilirsin. Bunların hepsi etkinliğe özel Pokemon'lar. Ve mesela şimdi Tyranitar geldi.
Tyranitar. <laughs> Güzel. Ama Glaceon güzelmiş. Eevee'nin bütün formlarını severiz. Senin en sevdiğin Pokemon ne?
Eevee benim.
Değil mi?
Evet.
Hmm.
Sen hatta sormuştun geçen, çizmiştin.
Evet. O yüzden aklıma geldi.
Mesela şey Buzzwole da çok güzel. O da bir dövüş ve böcek türü bir Pokemon.
Evet. Bu da bayağı iri yarı bir şey.
O evet, tipi çok fena onun ya.
<laughs> Ya oyunun oynanışını ben aslında az çok biliyorum ya, izledim.
<laughs>
Bir de benim babam da Pokemon Unite oynuyor. O bana <laughs> biraz göstermişti.
Çok seviyor.
Yani ben oynamadım ama vaktim olmadı ama o maç yaparken izletmişti bana. Ama tam anlamamıştım.
Hı hı.
Yani evet.
Onu da takım alalım sonra. Birlikte oynarız.
Babam da sağlam bir Pokemon ustasıdır arkadaşlar. <laughs> Ama ben bir güçleneyim, onu geçeyim önce.
<laughs> Evet, çok zor babasını geçmek çünkü.
O, o sonra beni ezikler çünkü.
Hadi tamam, o zaman maça girelim şimdi. Tamam mı?
Tamamdır.
Hadi hazırsın bence.
Hazırım. Buradaki diğer şeyleri de kurcalayalım sonra ama ya bir sürü şey var burada.
Evet.
O zaman arkadaş ekleyeceğiz birbirimizi. Nasıl mi?
Evet. İkimiz aynı takımda olacağız şimdi.
Güzel, tamam. Hazırım Ezgi. Neler olacak göster bana. Balonla. Aa işte burada Glaceon.
Çok tatlı değil mi?
Ben Vaporeon'u çok seviyorum.
Ben en çok onu sevdim. Glaceon'u sevdim.
E benim Pikachu'm da oldu. Modaya uygun.
Evet.
Aa günlük ödüllerden almışım. Pika Party. Oo, bir sürü etkinlik var.
Evet. Şimdi birinci yıla özel daha çok etkinlik var. Hadi arkadaş olalım şimdi. Şuradan arkadaşlar var. Andreasen B. <laughs> Çevrim içi gözüküyorsun. Sana istek gönderdim.
Çevrim içi. Hani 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 hani.
Bas buraya. Arkadaşlara gel. Bak istekler.
İstekler. Ha tamam. Ezgi zorba.
Kabul et.
Kabul et. Haydi o zaman bir maç hazırla.
Şimdi
Bir Unite maçına çağır beni Ezgi zorba.
başlatıyorum. Unite maçı.
Hemen basmıyorum. Ben davet bekleyeceğim. Hazır diyorum. Charizard'ı aldım.
Ben de Pikachu'yu aldım.
Alt yola gideceğim. Sen üst yoldan gideceğim dedin bana. Evet. on dakikamız var. Hazırım. Başlıyorum.
Haydi. Ben üst yoldan gidiyorum ama.
Hayır ben alt yoldan gidecektim değil mi? Doğru. Epon.
Güzel. Sen neredesin? Ama ben senin yanına gelmek istiyorum. Şu iki puanımı hemen sayı yapayım. Burası benim bölgemmiş.
Hadi ya.
<laughs> Meydan dayağı yiyorum şu an.
Aa, knockout oldum.
<laughs> Aha bir şey oldu.
Ya dur.
Knockout olmuşum. <laughs>
Sen de mi oldun? Bu kadar gülmene gerek yok.
O bende bir yenilmez şeyi çıktı, lakabı.
Ya arkadaşlar bir dakika.
Uf. Yok, ben buna bulaşmayayım. Bu güçlü.
Ya arada bir sıkıştırdılar.
Ezgi neredesin? Üsttesin, görüyorum. Sol üstteki map'ten, haritadan seni görüyorum.
Evet. Elektroşok attım ona. Aa! Ya hızlanma bölgesine gel- gelince böyle yavaşlıyorsun bu arada.
Ha, kaç takımın bölgesinde?
Evet. Aa! Çok kötü oldu. Çabuk. Anıl Anıl. Hızlanma bölgesine çıkmam lazım şu an.
Geldim Ezgi, dayan. Sen kime sataşıyorsun ha? Celallendim ama. Ezgi çekil.
Üste gidiyorum şimdi. Altta üste git tuşu var. Gücümü tamamladım.
Ha, ana merkeze gidince, şey üsse gidince
Evet. Ana merkeze gidip dönmen lazım hep.
hemen fullendi orada.
Evet. Anıl sıkıştırdı.
Ama beni bekle o zaman. Geldim, yanındayım.
Aa!
Hemen yanındayım. Aa, evrildim. Çekilin, burayı ele geçireceğiz. Pikachu evrilmiyor mu yoksa? Ha.
Evrilmiyor Pikachu.
Sayı atıyorum. Bam. Şşt, git buradan. Ya olmadı.
Bakınıyor, yapınıyor. Oynamayacağım bir daha seninle. <laughs>
Tamam tamam, toplarım ben bu maçı.
İyi hadi.
Yapabiliriz.
Hadi.
Kazanabiliriz.
Go.
Gel, üstten mi gidiyoruz?
Evet, üstten gidelim biz.
Bizim merkezimize mi gelmişler?
Evet.
Aa, gel gel, boş ver onu. Saldırma benim arkadaşıma.
Neredesin?
Sen neredesin?
Ha, buradayım.
Yanındayım.
Aynen gördüm. Volt vuruşu. Hoppa.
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 Ya ben ne zaman Charizard olacağım? Güçlendi burada. Onun yeri ya.
Tabii.
Kim bizimle boy ölçüşebilir ki?
Ama aynen onu alırız şimdi.
Bam! dokuz sayı.
Attın mı? Ben de atıyorum.
Attım.
Hoppa, on sayı.
Hop. on sayı da senden. Unite hareketi.
Of, ben de yaptım. Aynı anda yaptım.
Aa, çok iyi oldu. Sen kimsin ya? Gel buraya.
Ama sen yine mi şey evrim geçirdin?
Ben Charizard oldum.
Söylesene, ben de seni arıyorum.
<laughs> Söylemedim mi?
Hayır, Charizard oldum demedi.
Çok iyi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz oyun oynamaya devam edeceğiz belli ki. Ama videoyu kapatmadan önce siz de bizi oyundan ekleyin ki birlikte oynamış olalım.
Kendinize güveniyorsanız tabii.
Gerçekten söylüyorum, ekleyin bak. Ben bu aralar takipçilerime çok sık oyun oynuyorum çünkü. Bu videoya sponsor oldukları için de Pokemon Unite'e çok teşekkür ederiz. Aşağıya linklerini bırakıyorum. Hemen oyunu oradan indirirseniz ve bizi de eklerseniz çok mutlu olurum. Hemen kabul edeceğim. Söz.
Sen.
Söz ya.
Eğer yenilmek istiyorsanız, eğer gerçek bir eğitmenle karşılaşmak istiyorsanız, rakip olarak gelin karşıma.
Niye rakip olsunlar? Birlikte oynarız işte.
<laughs>
Aha. Siz gelin, beni ekleyin.
Bir şey çıktı ortada. Aa, yirmi dört saniye diyor. Bu ne?
Burada Zapdos falan çıkacak işte. Bekleyelim mi?
Hadi, hadi bekleyelim. <laughs> Yo.
Bekliyoruz, çok komik.
Ben Zapdos. Gel buraya.
Aa, biri bana vuruyor.
Uf.
Ona Unite hareketi yaptım Ezgi. Zapdos'u yendik. Ama sen neredesin Ezgi? Bu kaleyi patlattık. Zapdos.
Aa, takımımız kazandı. Yendik.
Yendik.
<laughs>
Çok fazla oldu.
Çok acıdı.
Pa- parmağım büküldü.
Patlıyordu elim. <laughs>
<laughs> Heyecanlandı.
Of.
Bitti.
Çok güzel.
Güzel bir maç oldu.
Ekleyin arkadaşlarım. Yaşasın.
dört yüz otuz bir puana iki yüz doksan yedi. <laughs>
Sana öğreteceğim de çok az düşük puan aldı.
Olsun Ezgi. Sonuçta kazandık.
Tamam ama iyi. Bak dört yüz otuz biri iki yüz doksan yedi almış.
Niye öyle oldu biliyor musun? Sen Zapdos'ta son anda gittin ya.
Siz aldınız onu.
Biz aldık o puanları şekerim.
Evet arkadaşlar, beğendiniz mi? Değişik bir video oldu. Arada böyle videolar gelsin istiyorsunuz. Biz de çekiyoruz. Sizin oyun oynamayı çok sevdim çünkü. Bunu yeni deneyimlediğim için de biraz pişmanım açıkçası.
Keşke benimle oynamayı da sevsen.
O Anıl'la oynamayı sevmiyorum çok. Seviyorum seninle oyun oynamayı da kavga ediyoruz seninle.
Tamam, haklısın. Evet evet ekleyin, oynayalım. Güzel olur.
O zaman umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir dakika.
Kendinize... Heh.
Ya bu şey demek mi oluyor? Ben şimdi içeri gidip devam mı edeceğim?
Evet. İşinin gücünün başına. Ondan sonra ama sabah çıkarız. Çayır çimen gider oynarız.
Hmm, kesin.
Sokakta oynarız. Çimenlerde tam bir Pokemon etkinliği.
Abone olun arkadaşlar.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Abart.